Düzenli canlı yayınlarımızın bir diğerini gerçekleştiriyoruz. Gene bu ay takipçilerimizden birçok e, sorular geldi. Hatta bayağı da bir uzun e, geç de kaldık, canlı yayın yapmadık. O yüzden de e, bu sorular bayağı birikti. Onları iletiyor olacağım size. E, canlı yayın sırasında da sorularınız olursa hocama iletiyor olacağım. Herkese iyi yayınlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Hemen ilk soruyla başlıyorum. E, merhabalar, otuz yedi haftalık hamileyim. Bebeğim aşırı az hareket ediyor. Günde belki bir ya da iki normal mi?
Bebek hareketleri bebekten bebeğe değişiyor. Bebeklerin de anne karnında bir uyku, uyku ve uyanıklık dönemleri var. Ama fetal hareketleri anne bebeğine alışkın olduğu için normalde biliyordur. Eğer normale göre daha az hareket ettiğini düşündüğünüz bir durum varsa mutlaka acil muayene olmanız lazım. Özellikle gün içinde toplamda sadece bir iki hareket hissediyorsanız azalmış olduğunu söyleyebiliriz fetal hareketleri. Bebeğe fetal iyilik hali testleri yapmak lazım. Ultrason bunlardan bir tanesi. Ultrasonda bebeğin biyofizik profil dediğimiz iyiliğini gösteren belli kriterlere bakıyoruz. N S T yapılabilir, bebeğin kan akımına bakılabilir. Bir klinik değerlendirmeden geçmeniz mutlaka gerekli. Çünkü bebeğiniz artık otuz yedi hafta olmuş, aciliyetli bir durum varsa da doğuma alınmanız gerekli olabilir. O yüzden mutlaka atlamayın, yani acilen giderseniz iyi olur.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen bir diğer sorumuz da e, epidural doğumun dezavantajları ve istenmeyen yan etkileri var mıdır?
Epidural doğum çağımızda ağrısız doğum için kullanılan anestezi şekli epidural doğum derken. Epidural doğum iyi ellerde komplikasyon riski çok az, hatta yok denecek bir yöntem ve annenin ağrı açısından konforunu maksimum artıran bir durum. Epidural aralık dediğimiz belimizde bu omurga omurilik arasındaki boşluklardaki epidural aralığa lokal anestezik ilaç verilmesiyle yapılıyor. Lokal anestezik o beyin omurilik sıvısını orada gezerken ağrıyı kaybediyorsunuz. Ağrı hissiniz ortadan kalkıyor ama dokunma hissi devam ediyor. Doğum ağrısının geldiğini hissediyorsunuz ama canınızı yakmıyor. Böylece konforlu bir doğum yapmanız sağlanabiliyor. Aciliyetli bir durum olduğunda da ilacın dozu artırılarak gene epidural altında sezaryana devam etmek de mümkün oluyor. Bunun riskleri var mı? Minimum da olsa riskleri var tabii. Eğer iyi ellerde yapılıyorsa riskler çok çok az. on binde birin altında olasılık. Bazı nörolojik problemler bazen olabiliyor. Enfeksiyon riski olabilir. Ama inanın bu oranlar çok çok düşük olduğu için güvenle bu konuda tecrübeli bir hekimden destek alarak yapılabilir. Ve yapılması da sizin konforunuzu çok artıracağı için çok mutlu olacağınızdan da eminim.
Çok teşekkürler hocam. E, bu hafta gelen bir diğer e, sorumuzsa hamilelik başlarında ilk sekiz on hafta şiddetli kasık ağrısı çekiyorum. Normal mi?
İlk sekiz on haftada kasık ağrısı olur ama bağırsak hareketlerinin yarattığı ağrıyı gebeliğe bağlı ağrıdan ayırmak zor erken haftalarda. Gebeliğin başında ve gebelik sürecinin devamında da progesteron hormonu etkin. Progesteron bağırsak hareketlerini yavaşlatıyor. Bu yavaşlama olunca da gaz birikiyor. Gaz olunca da biraz ağrılar oluyor. Gebeliğin başında ağrının bir başka sebebi rahim yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Büyüdükçe karın içinde hafif yukarıya doğru yer değiştiriyor. Bu rahimi tutan bağlarda hafif gerilmeler olabiliyor. Bunlar da ağrı yapabilir. Ama ağrınız bir idrar yolu enfeksiyonundan kaynaklı olabilir. Başka bir özellikli durumunuz olabilir. Bunlara bakılması lazım. Bu söylediğim şartlar yoksa hafif ağrıları biz tolere etmenizi öneriyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Ee, bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa, merhaba hocam, benim rahmimin normal insanlara göre ters, yani arkaya bakıyor. Doktorlar doğuştan mı sonradan mı oldu bir şey demiyorlar. Sizce bu durumda hamile kalabilir miyim?
Şimdi rahimin duruş pozisyonu şöyle düşünün. Şunu idrar torbası gibi düşünün. Kadınların çoğunda idrar torbasının üstüne şöyle yaslanmış şekilde duruyor rahim. Bu normal duruş pozisyonu. Bazı kadınlarda biraz daha dik, bazı kadınlarda geriye doğru yaslanmış olarak duruyor. Ama en sık duruş pozisyonu bu şekilde. Bu tür bir duruş genellikle sonradan değil, genellikle olan bir şey, olabilir. Bununla ilgili bazı hastalıklarla ilişkilendirilebiliyor. Mesela endometrioz denilen bir rahatsızlık var. Karın içinde yapışıklıklar yapıyor, organların bir takım yer değiştirmelerine neden olabiliyor. O zaman rahim arkaya doğru dönük duruyor olabilir. Ama birebir sadece duruş pozisyonu nedeniyle gebe kalamamak gibi bir şey söz konusu değil. Gebelikle ilişkili değil ama eşlik eden başka hastalıklar varsa o zaman gebeliğe engel olabilir. Önce onları öğrenmeniz lazım. Ama e, rahimin duruş pozisyonu hastalık sonradan geliştiğinde de bu şekilde dönmüş olabilir. Ama eğer hastalık yoksa bir önemi yok. Klinik hiçbir önemi yok.
E, çok karşılaşılıyor mu hocam bu vakayla?
Normalde duruş pozisyonu bu olduğu için antevert durur. Bu duruş pozisyonunun adı retrovert duruş uterusu. Ya yüzde on vakada böyle duruyorsa yüzde doksan bu şekilde duruyor.
Çok teşekkürler hocam. Ee, bir diğer takipçimizin sorusu da, merhaba, dış gebelik neden oluşur?
Şimdi bebek oluşumu sırasında sperm ve yumurtanın birleşmesi sonucu oluşan embriyonun tüplerde oluşuyor bu birleşme ve bebek oluşumu, embriyo gelişimi tüplerde oluyor. Tüpün içinde bebek tekrar seyahat edip rahime doğru, rahim içine geldiğinde oraya yerleşiyor. Şimdi bebeğin bu döllenmiş olan embriyonun seyahati sırasında tüpte bir tıkanıklıkla karşılaşırsa, ilerlemesine engel bir durum varsa, tüpün içinde bunu bebeğin ilerlemesini sağlayacak hücre grubunda bir bozukluk var ve ileriye doğru iletemiyorsa, yani tüpler sağlıksızsa, daha önce geçirmiş bir tubal cerrahi varsa, Veya bebek rahim içi yerine ters tarafa doğru gidip karın boşluğuna doğru düşüyorsa o zaman dış gebelik meydana geliyor. Yani bebek rahim içine yerleşmek yerine gidiyor vücutta başka bir yere yerleşiyor. En fazla yüzde doksan dokuz tüpe yerleşiyor. Çünkü orada başlıyor gebelik ama sonrasında rahime kadar ulaşamıyor. Rahim dışında rahim ağzına gidip yerleşebilir. Karın içinde yumurtalığın üstüne gidip yerleşebilir. Karın boşluğunda herhangi bir noktaya gidip yerleşebilir. Ama yüzde doksan dokuzu tüpün içinde kalıyor ve adı dış gebelik oluyor. Anne hayatını riske atan bir durum. İlk üç ay içinde anne ölümlerinin ilk sebebi. O yüzden kişinin gebe kaldığında rahim içinde bebeğin yerleşip yerleşmediğine emin olmak lazım. Normal gebelik bu çünkü. Eğer rahim içinde bebek yoksa o zaman anne riskte olduğu için bebeğin nerede yerleştiğini bilip ona göre bu dış gebeliği tedavi etmek lazım. Kesinlikle çok önemli bir durum. Buna neden olan, neden olmuş diye sorduğunuz için söylüyorum. Tüplerde geçirmiş olan enfeksiyonlar. En sıklıkla pelvik enfeksiyon dediğimiz enfeksiyonlar. Vajende başlayan enfeksiyon tedavi edilmezse karnın içine sıçrıyor. Karın içindeki enfeksiyon da tüplere hasar veriyor. Tüpler bu bebeği ilerletme fonksiyonunu kaybediyorlar. Bebek orada kalınca da tüpte büyümeye başlıyor. Adı da dış gebelik oluyor. Tubal gebelik diye geçer. En çok da tüpte olduğu için ama dış gebelik herhangi bir yerde yerleşmesi anlamında kullanılıyor.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Ee, bir diğer takipçimizin sorusu da myom ameliyatı yapılırken rahim korunarak miyomlar alınabilir mi?
Zaten myom ameliyatı diye başladığımızda biz hiçbir zaman rahmi alalım diye başlamıyoruz. Bizim amacımız myom ameliyatıysa myom alıp çıkıyoruz. Farklı yöntemleri var. Açık ameliyat var, kapalı ameliyat var, robotik yöntem var, histeroskopik myom ameliyatı var. Myom o kadar farklı ve çeşitlilikte bir durum ki otuz beş yaşın üstünde de her beş kadından birinde görülen bir durum. Şimdi miyomunuz varsa miyomun yerine ve boyutuna göre, size yarattığı problemlere göre öncelikle ameliyat gereksinimi var mı yok mu ona karar verilir. Eğer ameliyat miyomektomi şeklinde yapılacaksa, sadece miyomun çıkarılması şeklinde yapılacaksa genellikle vaka bu şekilde de tamamlanabilir. Çok çok nadir durumlarda rahimde alınır. Ama kadın daha önce e, defalarca miyomdan ameliyat olduysa, eşlik eden başka bir problem varsa, bir kansere gidişle ilgili bir risk faktörü taşıyorsa, elli yaşların üzerinde ve çocuk isteği yoksa hastayla konuşularak, önceden planlanarak rahimde aynı seansta alınabilir. Ama plan başta sadece miyomun alınmasıysa myom alınarak vaka çoğunlukla bitiriliyor zaten. Asla rahimde almak şart değil. Ne zaman aciliyetli bir durumda myom ameliyatında rahmi alırsınız diye sorulursa eğer, O da kanamayı durduramadığımızda. Çünkü kas dokusunda oluşan bir tümör bu myom. Rahimi kestiğinizde kas dokusunu kesiyorsunuz, miyomu çıkartıp orayı onarıyorsunuz. Ama kestiğiniz dokunun kanaması durmuyorsa eğer, o zaman kadın hayatı riske giriyor ameliyat sırasında. Biz anneyi, bayanı kurtarmak için o zaman çok zorda kalırsak rahmi alıyoruz ama onun dışında asla almıyoruz. Myom alıp sadece kanamayı durdurup ameliyata devam ediyoruz.
Çiçek Hanım bir soru sormuş. Rahim kalınlaşması gebeliğe engel olur mu demiş kendisi.
Şimdi rahim kalınlaşması, rahim iç tabakası, endometrium tabakasının ultrasonografide belli bir değerin üstünde ölçülmesi demek. Bu bir hastalığın adı değil aslında, ultrason bulgusunun adı. Bu bulgunun altında farklı hastalık olabilir. Bir tanesi endometriyal hiperplazi dediğimiz durum, bir tanesi endometrium kanseri olabilir. Bunun altında bir polip olabilir, bunun altından bir myom çıkabilir. İlk önce kalınlaşmayı, ultrasonda kalın görünümün neye sebep, ne, neden olduğunu bilmek lazım. Bunun tanısını koyduktan sonra da tedavi ona göre veriyoruz. Şimdi eğer bir miyomsa kalınlığa sebep olan, myom çıkarttığınızda gebelik olur ama myom varken gebelik olmaz. Eğer iki santim üstündeki bir polip kalınlığa neden oluyorsa polibi çıkartmadan gebe kalması zordur veya düşükle ilişkili olabilir. O yüzden genellikle iki santim üzerindeki polipleri çıkartmak gerekiyor. Eğer kalınlığın altında endometriyal hiperplazi dediğimiz bir mikroskopik hastalık var. Bu varsa bu yumurtlama probleminin eşlik ettiği kilolu hanımlarda olabilen bir problem. Bunu tedavi etmezseniz gene bebek sahibi olması mümkün olamıyor. Yani bu hastanın yumurtlama problemi var mı ona bakmanız lazım. Yumurtlama problemi varsa onu tedavi edersiniz bu hastalığın altında. Ondan sonra gebe kalabilir. Eğer altında kötü huylu bir hastalık varsa ne olabilir? Endometrium kanseri olabilir. Endometrium kanseri tanısı alındığında ve rahim içi kalın ölçülüyorsa eğer, o hastanın bebek yapma şansı var mı? Rahim almamız lazım mı? Bunu hastayla konuşup değerlerine bakarak karar vermek gerekiyor. Yani bu bir tanı değil, bu bir ultrason bulgusu, altında yatan nedene göre, ayırıcı tanıya göre devam etmek lazım.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa, benim bir tüpüm kapalıydı. Laparoskopi ile kapalı tüp açıldı. Doktorum enfeksiyon olduğunu söyledi. Her iki yumurtalığımda e, her iki yumurtalığımda enfeksiyon olduğunu söylemiş. Bebeğim olur mu? Enfeksiyonlar tedavi edilebilir mi?
Şimdi karın içinde geçirdiğiniz bir enfeksiyondan dolayı tüpünüz tıkanmış ve bunu ameliyatta fark ederek size bilgi vermişler. Tüpü tıkayan bu enfeksiyon öbür tüpte de hasar yaratmış olabilir. Sizin bundan sonra gebe kalmada sıkıntı yaşama olasılığınız evet var ve gebe kalırsanız da dış gebelik olma ihtimaliniz de var. Çünkü tek tüpü etkileyip öbürünü etkilememesi gibi bir şey genellikle söz konusu olmuyor enfeksiyonun. Enfeksiyon karın iç tabakasında olduğu için yumurtalıklar dahil her türlü organı etkilemiş olabilir. O yüzden kalan tüpün ne kadar sağlıklı olup olmadığını hekiminizle konuşmanız lazım. Ama Yaşınızı bilmiyorum, herhalde belirtilmemiş yaş. otuz beş yaşın üstündeyseniz altı ayda gebe kalamıyorsanız mutlak tedavi için başvurun. Eğer otuz beş yaşın altındaysanız da bu ameliyattan sonra ilk bir yıl içinde eğer gebelik olmuyorsa mutlaka tedavi için başvurun. Tekrarında kalan o sağlıklı denen tüpe dönüp tekrar bakmak gerekebilir.
E, Naciye Hanım bir soru sormuş. Çikolata kisti ve myom ameliyatı oldum. A M H sıfır nokta on dört, üç yıllık evliyim, otuz bir yaşındayım. Şansımız var mı bebek için demiş.
Hiçbir A M H değeri yok ki size bir şans yok diyebileceğimiz bir değer yok. Her A M H değerinde şans var. Ama adet görüyor musunuz hala? Önemli olan o. A M H değeri ne kadar düşük olursa olsun biz tüp bebek yapabiliyoruz. Yaşınız otuz üç, sizin gibi, sizin tanınız otuz bir.
otuz bir hocam. Hı hı.
Sizin tanınızın adı düşük over rezervi. Düşük over rezervi genç yaş grubu hastada tüp bebekte başarı oranı yüzde yirmiler civarında. Eğer ileri yaş grubunda düşük over rezervi olursa gebelik şansı çok çok daha az. Ama sizde az sayıda yumurta olsa bile kaliteli embriyo sahibi olabileceğimiz için o zaman gebelik şansınız devam ediyor. O yüzden moralinizi bozmayın. Endometriozis ve miyomdan sonra A M H'nız da çok düşük olduğunu bilerek tedavi bir an önce başlamanız lazım. Ama A M H çok düşük, F S H değeriniz çok yüksek ve adet görmüyorsanız o zaman yumurta büyümeyeceği için şansınız olmayabilir. Ama adetiniz düzenliyse, F S H'ınız on beşin altındaysa, A M H'nız düşük de olsa hala yumurta büyütürsünüz ve tüp bebek şansınız olur.
Hocam bir de bu genelde P R P ile ilgili çalışmaları bu ara çok duyuyoruz.
Evet.
Onunla ilgili var mı kesinleşmiş, netleşmiş bir çalışma?
P R P üç farklı hasta grubunda tüp bebekte veya bebek isteği olan hasta grubunda uygulanıyor. P R P hastadan kolundan bir tüp kan alınması, alınan kanın santrifüj edilerek ilk aşamada içindeki kırmızı eritrosit hücrelerinin ayrılması, tekrar santrifüj edilerek içeride trombositlerle beraber zengin proteinden zengin ve büyüme faktörlerinden zengin kısmının serumunun ayrılması demek. Bu aldığınız serumu farklı hastalıklarda kullanabiliyorsunuz. Büyüme faktörlerinin iyileşmeyi hızlandırdığı ve bazı yapılarda onarmayı sağladığı biliniyor. Trombositlerin de bu büyüme faktörlerini o bölgeye çektiği biliniyor. Onun için plateletten zengin plazma adında P R P deniyor. P R P yıllardır ortopedi fizik tedaviden çok kullandığı tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Şimdi kadın doğumda bu çok daha yeni konuşulur oldu. P R P'yi üç farklı bebek isteyen hasta grubunda kullanabilirsiniz. Bir tanesi menopoza girmek üzere olan, over rezervi çok azalmış hasta grubunda over yenileştirme gibi bir tanımlamayla kullanılıyor. Overe bir iğneyle girip yumurtalıklara, yani bir iğneyle transvajinal yoldan girip bu aldığınız zengin plazma kısmını yumurtalıklara enjekte ediyorsunuz.
Ve overler, yumurtalıklar büyütmedikleri yumurtaları tekrar büyütmeye başlıyorlar. Bununla ilgili çok kısıtlı bilgi var. Çok az bir iki makale var. İşe yaradığı düşünülüyor ama ne kadar işe yaradığı soru işareti aslında. Ama tabii ki bu hastalar ümitsiz olduğu için eğer yumurta büyümeye başlarsa ve gebelik sağlanırsa çok mucizevi yardımcı bir yöntem olduğu söylenebilir. Ama çok kısıtlı bilgi olduğu için daha bunun kullanımında bilgiye ihtiyacımız var. İkinci hasta grubu belli problemlerden dolayı rahim içi zarar görmüş, rahim içi yapışmış, orası incelmiş ve bir de asla kalınlaşmadığı için bebek sahibi olamayan hastalar ince endometrium hastaları. Bazen hiçbir problem olmadan da kendinden ince endometriumlar olabiliyor. Bu hastalarda ne ilaç verirseniz verin bebeğin tutunacağı o iç tabakayı kalınlaştıramıyorsunuz. O yüzden de embriyo gelip oraya tutunup büyüyemiyor ve gebelik olmuyor. Bunda daha fazla bilgiye sahip oluyoruz. P R P tedavisi yaptığınızda bu aldığınız serumu rahimin o iç tabakasına koyduğunuzda orası büyümeye başlıyor ve eskisi gibi kalınlaşmaya başlıyor ve böylece gebelikler elde edilebiliyor. Bununla ilgili daha fazla kanıta sahibiz. İşe yaradığına dair ve gebelikler olduğuna dair bir iki tane çalışma var. E, yumurtalığa göre nispeten daha iyi veriye sahibiz. Ee, bir üçüncü hasta grubu da tekrarlayan implantasyon başarısızlığı. Şimdi tüp bebek yapıyorsunuz, her seferinde iyi embriyo veriyorsunuz, bir problem görmüyorsunuz ama gebelik olmuyor. Bu olabilen bir şey. Bu hasta grubunda da P R P içindeki o büyüme faktörlerinden zengin olduğu için embriyonun tutulmasını artırır mı mantığıyla yine rahim içine verildiğinde başarılı olabileceğiyle ilgili bir ya da iki yayın gene söz konusu. Bu hasta gruplarında kullanılmaya devam ediyor şu anda P R P. Ee, ama ileride daha fazla bilgiye sahip olduğumuzda size daha iyi bilgi biz de verebileceğiz ama bu üç hasta grubu dışında tüp bebek veya kısırlık tedavisinin şu anda bir kullanım alanı yok. Ama farklı hastalıklarda kullanım alanları çok daha geniş yer bulmuş durumda.
Hocam Belgin, Belgin Çoban yazmış. Ee, sizin sayenizde ikizlerimiz var demiş kendisi. Ee, sorunun devamında da ikiz gebeliğim var. Erken doğum riski çok mu? Neye dikkat edersem erken doğum olmaz demiş.
Şimdi ikiz normalde bir bebek taşımaya planlı olan bir rahimin içinde iki tane bebek olunca taşıdığı ağırlık da daha fazla olduğu için rahim ağzı zaman içinde kısalmaya başlıyor. Şimdi bir e, normal gelişim gösteren bir fetusun yaklaşık otuzuncu gebelik haftasında ortalama bin beş yüz gram olduğunu biliyoruz. İkiz gebe olursanız iki tane bin beş yüz gram bebek yaklaşık üç kiloyu siz zaten otuzuncu haftada taşımaya başlıyorsunuz. yedinci ayda taşımaya başlıyorsunuz. Rahim bu kiloyu taşıyamadığı için de zaman içinde yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıdan sonra ikinci trimesterden sonra sona doğru rahim ağzı gittikçe kısalıyor ve erken doğumlar söz konusu oluyor. Şimdi ikiz gebeliklerde bu ihtimal ne derseniz yüzde elli oranında artmış durumda. Eğer üç bebek olursa ve üç yüz olursa yüzde doksan erken doğuyorlar. Normalde ikiz bebeklerin tek bebekler gibi kırk haftada doğmasını zaten beklemiyoruz. Ama otuz yedi hafta onların dokuz ay on günü gibi kabul ediliyor. Ama ikizler genellikle otuz beş haftada doğuyorlar. otuz beş haftada doğduklarında genellikle iki kilonun üstünde oluyorlar ve anne yanına gelme şansları çok yüksek. Ama daha da erken doğduklarında bebek kayıp oranları arttığı için biz genellikle otuz dört otuz beş haftaları ikizlerde bulmaya çalışıyoruz. Onun için yirmi beş yirmi altıncı haftadan sonra ikiz annenin çok yorulmaması lazım. Biraz daha kendine dikkat ederek istirahatle götürmesi lazım. Ben kendi hastalarımda ikizlerde mutlaka rahim ağzı uzunluğunu takip ederek devam ediyorum. Ve dünya üzerinde bu erken doğumu ikizlerde önlemeye yönelik çalışmalar göstermiş ki progesteron verirseniz gebeye on altıncı haftasından sonra başlayıp doğumda otuz dördüncü haftaya kadar devam edecek şekilde rahim biraz daha gevşek kaldığı için taşıması daha kolay oluyor ve erken doğumlar biraz daha azalabiliyor. Onun için biz ikizlere on altıncı haftadan sonra dördüncü aydan sonra progesteron desteği verip erken doğum biraz daha azaltmaya çalışıyoruz. Ama erken doğum gerçek anlamda doğum başladığında durdurulması mümkün olmayan bir şey. Bu da ağrıların başlaması anlamında. Rahim ağzının kısalması değil, artık ağrıların başlaması durumunda en fazla kırk sekiz saate kadar geciktirebiliyoruz. O yüzden rahim ağzı uzunluğu takip edilebilir, progesteron desteği verilebilir. Kasılmalar başladığında da bebekler doğduğunda daha rahat nefes alabilsinler diye akciğer gelişimini hızlandıracak iğneler yapılabilir. Ve o zaman da hastane yatışıyla belki belli bir süre ilaç kullanımı söz konusu olacaktır.
Hocam verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, uzun uzun anlattınız.
Evet.
<laughs> Evet, süper. Ee, birçok takipçimiz e, size merhabalarını iletiyor, selamlarını iletiyor.
Herkese çok selamlar.
Ee, canlı yayınlarımız yine devam edecek. Ha, bir soru daha geldi Melike Hanım. Ee, hocam tüp bebekte D vitamini eksikliği e, tutmayı engeller mi? Bu da son sorumuz olsun.
Tüp bebekte D vitamini önemli. Çünkü folikül gelişimi sırasında ve yumurtaların gelişimi sırasında bununla ilgili son dönemlerde çok yayınlar olmaya başladı. D vitaminin önemli olduğu bilgisi bize ulaştı. D vitaminin özellikle düzeyinin otuzun altında olduğunda folikül gelişiminde problemler olacağı ile ilgili yayınlar var. Onun için ben siklusa başlamadan önce, tedaviye başlamadan önce mutlaka D vitamini düzeyi bakıyorum. otuzun altında olan vakalarda D vitamini replasmanı yapıyorum. Çünkü bizim her türlü şartı en iyi hale getirmemiz lazım ve hastayı ilk siklusunda gebe kalması gerekiyor. Ben o mantıkla devam ettiğim için baştan buna bakarak gidiyorum.
Çok teşekkürler hocam. Ee, canlı yayınlarımız yine devam edecek. Sorularınız olursa bize e, Instagram'dan, Facebook'tan ya da web sitemiz üzerinden sorabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.